Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Bugünkü e, videomuzun konusu defansın sol ve sağ bek, yani D L ve D C, D R pozisyonu, D L ve D R pozisyonlarının gelişimi. Bunların e, antrenman taktiklerini inceleyeceğiz. Şimdi örnek olarak bir tane D L oyuncumuzu alalım. Şimdi arkadaşlar bu oyuncuya savunma, hücum, fiziksel ve zihinsel gelişim olarak e, gösterilen üç kategoride savunmada arkadaşlar top çalma, markaj, pozisyon alma ve cesaret. Bunlar aktif olarak işaretli. Yani bu özellikler bu oyuncuda temel olarak geliştirilmesi gereken, beklenen özellikler. Hücum alanında orta var. Orta alması gerekiyor. Fiziksel ve zihinsel gelişimde de kondisyon, agresiflik ve hız. Şimdi bunların temel olarak geliştirmemiz gerekiyor. Ha, bunun yanında diğerleri gelişirse kötü mü olur? Hayır, kötü olmaz. Ama bu oyuncudan beklenen temel özellikler açık renkte gösterilen bu özelliklerin gelişimi. Şimdi bir savunma oyuncusu, mesela buradaki gördüğümüz gibi sol beki, D L pozisyondaki oyuncumuzda bunları geliştirecek hangi antrenman taktikleri bu açık olan, rengi açık olanları daha çok geliştirir? Buna göre bakacağız. Bunu arkadaşlar bakarken hemen bir tane şöyle D C'yi de göstereyim. Daha önceki videoda D C'den bahsetmiştik. Hatırlarsanız temel farkını söyleyeyim. Merkez bekte gördüğünüz gibi orta yok. Sadece top çalma, markaj, pozisyon alma, cesaretin yanında kafa vuruşu da var. D C ile ilgili olan videoyu izlerseniz aradaki farkı görürsünüz zaten. Diğer tarafta da D L ve D R'de, yani bu videoda anlatacağım pozisyonda hız var burada ama güç yok. Burada gördüğünüz gibi D C pozisyonunda sadece kondisyon, güç, agresiflik, buna özel antrenmanları işlemiştik. Antrenmanları anlatmıştım D C videosunda. Oysa bugün anlatacağımda gördüğünüz gibi oyuncunun temel özelliği biraz farklı oluyor. Gelişim olması gereken özelliği farklı oluyor. Gördüğünüz gibi e, hücumda orta alması gerekiyor. D C'de yoktu. E, savunmada da kafa vuruşuna ihtiyacı yok. Sadece cesaret, pozisyon alma, markaj ve top çalma alması lazım. Diğer tarafta fiziksel ve zihinselde de bunları geliştireceğiz. Peki hangi antrenmanlar bize daha uygun? Hemen arkadaşlar. Şimdi öncelikle savunma bölümünde rakibe pres uygula, agresiflik, top çalma, markaj, pozisyon alma, cesaret. Gördüğünüz gibi arkadaşlar savunma bölümünde istenilenlerin tamamı rakibe pres uyguladan alınabilir. Agresiflik, top çalma, markaj, pozisyon alma ve cesaret. Bu e, dört elemanın dördü artı üzerine ilave eden e, fiziksel ve zihinsel gelişiminde görebileceğimiz gibi, pardon çok geçirdim.
Agresiflik bölümünü rakibe pres uygulamadan alabiliyoruz. Yani beşte beş oyuncunun gelişimiyle ilgili dört tanesi savunmadan, bir tanesi de fiziksel ve zihinsel gelişimden agresifliği alabiliyoruz. Rakibe pres uygulama olmazsa olmazımız. Peki bunun yanında e, ne kaldı geriye? Savunmadan ortaya almamız gerekiyor. Fiziksel ve zihinsel gelişiminden de kondisyon ve hızı ilave etmemiz gerekiyor. Çünkü agresifliği buradan aldık. Ve ayrıca orta almamız gerekiyor. Şimdi fiziksel ve zihinsel gelişimle alakalı olarak arkadaşlar temel almamız gereken germe antrenmanı. Burada kondisyon, güç, hız ve çeviklik. Şimdi e, gördüğünüz gibi fazladan bize burada gelmesi olması gereken kondisyon ve hız. Kondisyon ve hızı buradan alacağız. Ama ayrıca vermiş olduğu güç ve kaleci için geçerli olan çeviklik de var burada. Evet, güce e, D L ve D R'de ihtiyacımız yok ama ki D C'de de ihtiyacımız yok. Ama kondisyon ve hızı alırken güç de yanında hediyesi diyelim geliyor. Kondisyon ve hızı germe antrenmanından alıyoruz. Ayrıca e, kullanabileceğimiz diğer bir kondisyon ve hızı aktarmak, e, arttırmak için alabileceğimiz diğer antrenman arkadaşlar uzun koşu. Şuradaki uzun koşuda kondisyon, hız, konsantrasyon. Gördüğünüz gibi bu antrenman programında da üçte iki yani yüzde altmış altı e, direkt istediğimiz temel hedeflere ulaştırabiliriz burada. Burada arkadaşlar e, germe antrenmanı tercih etmemin bir sebebi uzun koşuyla beraber. Evet, kondisyon ve hızın yanında güç ve çeviklik de var. Yani ekstra yüzde ellisi olmuş oluyor bizim işimize yarayanlar ama e, çok kolay bir antrenman. Dolayısıyla bu kolay antrenman olması bizim avantaj sağlıyor. Germe ve uzun koşu bizim fiziksel ve zihinsel gelişiminden almamız gereken temel antrenmanlar. Ha, bunun yanında ekstra illa ben fiziksel gelişimini arttırmak istiyorum derseniz e, merdivenli karaoke da olabilir. Burada agresiflik ve hızı veriyor size. Aynı şekilde depar atma da olabilir. Kondisyon ve hızı veriyor. Ama depar atmayı önermiyorum. Niye? Çok zor antrenman. Otomatikman çok fazla gücümüz gidecek. Yani e, yeşil paketlerimizi fazla bitirecektir depar atma. Ama çok yeşilim var ve kondisyonu ve hızı fazla fazla alsın isterim derseniz depar atmayı da kullanabilirsiniz. Merdivenli karaoke'yi de kullanabilirsiniz. Ama ben bu ikisinin yanında, yani bu ikisinden ziyade daha çok germe ve uzun koşuyu tavsiye ediyorum. Germe ve uzun koşu. Özellikle uzun koşu arkadaşlar. Çünkü kondisyon, hız, konsantrasyon sadece kondisyon, hız için bile yani yüzde altmış altılık bir avantajla uzun koşu oldukça işimize yarayacaktır. Uzun koşuyu özellikle öneriyorum. Dediğim gibi germe, depar atma, merdivenli karaoke'da elimizde bulunsun.
Sonrasında arkadaşlar bize ne gerekiyor? Fiziksel ve zihinsel gelişimi böyle bitirdik. Hani şöyle göstereyim şuradan. Ee, top çalma, markaj, pozisyon alma, cesaret. Bu bölümü olduğu gibi artı agresifliği de içine alacak şekilde e, rakibe pres uygulamadan alabiliyoruz bu beş özelliği. Fiziksel ve zihinsel gelişimdeki kondisyon, hız, bu ikisini uzun koşuyla alıyoruz. Yanında istersek dediğim gibi germe antrenmanıyla yine kondisyon hızı arttırabiliyoruz. Merdivenli karaoke kullanırsak da kondisyon, agresiflik alabiliyoruz. Şimdi bizim ihtiyacımız kalan ne kaldı arkadaşlar? İhtiyacımız olan orta. Şu ana kadar gördüğünüz gibi ortayı alacak direkt bir antrenman koymadık. Arkadaşlar ortayı savunma bölümünde alabileceğimiz temel antrenman ortaları savunma. Şurada ortaları savunma. Ortaları savunma antrenmanında arkadaşlar orta, markaj, kafa vuruşu, cesaret, hava kontrolü var. Yani şöyle gösterelim. Ortaları savunma aldığımızda hem ihtiyacımız olan ortayı alıyoruz. Savunma oyuncusunun olmazsa olmazı markaj ve cesareti alıyoruz. Markaj ve cesaret de önemli. Kafa vuruşuna ihtiyacımız yok gördüğünüz gibi. Evet, bu da geliyor. Ama bunun yanında kaleci antrenmanı, hava kontrolümüz de var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş. Yani beşte üçü bizim işimize yarıyor. Yani bu da yaklaşık yüzde altmış yapar. Orta, markaj ve cesareti ortaları savunmadan alabiliyoruz. Peki bunlar için dışında arkadaşlar maalesef savunma bölümünde orta alabileceğimiz, ortayı alabileceğimiz bölüm yok. Yani savunma oyuncusunun ortasını geliştireyim diyorsanız savunma bölümünde sadece ve sadece ortaları savunmada orta var. Dolayısıyla e, ortayı başka bir yerden daha almamız lazım. Peki nereden alabiliriz? Hücumdan. Hücumdan arkadaşlar ortayı alabileceğimiz iki tane yer var. Burada da temel olarak verebileceğimiz yer duran top kullanma. Şimdi duran top kullanmaya baktığımızda ne var? Orta, şut, markaj, kafa vuruşu, açılma. Yani orta ve markaj. Bu ikisi, yani beş taneden iki tanesi, bu da yüzde kırk yapar. beşte iki. Orta ve markajı duran top kullanmadan alabiliriz. Kafa vuruşuna ihtiyacımız yok. Bu dolayısıyla ihtiyacımız olmadığı için fazla. Ayrıca şut e, standart e, güç özelliği, e, bir hücum oyuncusunda olması gereken özelliklerden biri. E, dolayısıyla bizim çok ihtiyacımız yok. Ama dediğim gibi duran top kullanmayı aldığımızda da orta ve markajımızı geliştirebiliriz.
Ve bunun yanında arkadaşlar diğer e, hücumcu için orta alabileceğimiz yer, biz savunma oyuncusu için bekliyoruz ama gelmesi olabilecek yer kanat oyunu. Burada da arkadaşlar e, maalesef e, burada beşte iki idi gördüğünüz gibi duran top kullanmada hem ortayı hem markajı alıyorduk. Kanat oyununda da e, sadece ortayı alabiliyoruz. Geri kalanların hiçbiri yok. Yani şut ihtiyacımız yok. Bitiricilik savunma oyuncusundan beklenen bir özellik değil. Ha, ben beklerim ayrı bir şey ama e, orta, savunma oyuncusundan beklenen bir şey değil. Kafa vuruşu D C pozisyonu için geçerli ama biz D L ve D R'yi geliştirmek istiyoruz. Kafa vuruşu da ihtiyacımız yok. Yumruklama da zaten kaleci için geçerli. Dolayısıyla arkadaşlar ortayı alabileceğimiz bir diğer yer kanat oyunu ama bunu hiçbir şekilde önermiyorum. Evet, içinde orta var ama hem zor bir antrenman, gördüğünüz gibi e, yoğunluk derecesi zor ve sadece beşte bir ortayı geliştiriyor. Dolayısıyla kanat oyununu tavsiye etmiyorum. Var olduğunu göstermek için söyledim ama tavsiye etmiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar hücumdan alabileceğimiz, ortayı geliştirebileceğimiz toplam tüm eğitimler içerisinde üç tane alan var. Savunmada ortaları savunma, hücumda da duran top kullanma ve kanat oyunu. Bu ikisini, bu üçü arasında kullanabileceğimiz temel şey savunmadan gördüğünüz gibi ortaları savunmayı alıyoruz. Hücumdan da duran top kullanmayı alıyoruz. Ayrıca savunma antrenmanı olmazsa olmazımız rakibe pres uygulamayı alıyoruz. Bu olmazsa olmaz. Ve bunun haricinde arkadaşlar e, diğerlerinde elbette savunma oyuncusunu arttıracak özellikler var ama rakibe pres uygulama bizim ihtiyacımız olan bütün savunma ekipmanlarını, savunma çalışmalarını, savunma alıştırmalarının tamamını bize sunuyor. Dolayısıyla savunma bölümünde evet diğerlerinden de kullanabiliriz ama rakibe pres uygulama bizim için bütün her şeyi veriyor. Fiziksel ve zihinsel gelişimde de germe ve uzun koşuya ihtiyacımız var. Uzun koşu bizim için çok çok önemli. Ve bunun yanına arkadaşlar tekrar bir savunma antrenmanı, rakibe pres uygulama iki kere kullanıp iki kere avantajlarını kullanabiliriz. Hatta mümkünse daha fazla rakibe pres uygulamada alabiliriz. Peki bunları belli bir sıralamaya koyarsak, yani bu şekilde bir sıralama e, oyunu geliştirmek için çok iyi değil. Oyuncuyu geliştirmek için çok iyi değil. Hemen şöyle göstereyim. Öncelikle arkadaşlar bir alıştırmaya başlarken germe ile başlayıp germe ile bitirebiliriz. Bunun kendi içinde de yazıyordu. Hatırlarsanız daha önce okumuştuk. Germe çalışmaları fiziksel antrenmanın başlamasıdır. Yoğun antrenman yapılacak bir güne başlamak ve o günü sonlandırmak için mükemmel bir yoldur. Yani sistem bizden germe ile, germeyi kullanacaksak eğer germe ile başlayıp germe ile bitirmemizi tavsiye ediyor. Dolayısıyla biz de germe ile başlayabiliriz.
Sonrasında uzun koşuyla bir orta seviye bir antrenmanla devam edebiliriz. Peşinden yine bir duran top kullanmayla devam edebiliriz veya zor antrenmanımızı rakibe pres uygulamayı vereceğimiz için rakibe pres uygulamayı veriyoruz. Ondan sonra ortaları savunmaya devam ediyoruz. Orta almamız lazım çünkü orta alabileceğimiz temel yerlerden biri. Bunu aldıktan sonra e, bizim isteğimize göre çeşitlendirebiliriz ama almamız gereken temel özellik yine buradaki gibi duran top kullanma. Şimdi arkadaşlar bitirirken e, gördüğünüz gibi kondisyon düzeyi yüzde on bir nokta yirmi beş oldu. Bu on bir nokta yirmi beşi eğer daha fazla pres uygulamak istiyorsak bu şekilde aldığımızda yüzde on dört nokta yirmi beş yapar. O anki yoğunluğunuza göre rakibe pres uygulamayı gördüğünüz gibi birden fazla kez kullanabiliriz. Bunu kullanmak istemiyorsak hafif bir antrenman seçebiliriz. Fiziksel ve zihinsel gelişiminden burada merdivenli karaoke'yi kullanabiliriz. Agresiflik, hız arttırmak için. Yani gördüğünüz gibi kolay bir antrenman olduğu için çok fazla yer işgal etmeyecek, çok fazla yeşil paketimizi götürmeyecek. Savunmadan tekrar bir daha hücumcu, e, ortaları savunmayı kullanabiliriz. Orta seviye bir antrenman istiyorsak ki ortaları savunma alacağıma ben tekrar rakibe pres uygulama alırım. E, kolay bir antrenmanla olayı bitirmemiz lazım bu noktada. Yine fiziksel ve zihinsel gelişiminde, fiziksel ve zihinsel gelişiminde germe ve veya ısınmayla bitirip olayı bitirebiliriz. Hatta antrenmanı eğer on iki ile bitireceksek ısınmayla başlayıp germe ile de bitirebiliriz. Bu şekilde bir şey yapabiliriz. Yine yüzde on ikiyi çok geçirmemiş oluruz. Ama şu an bu artmasının temel sebebi e, orta seviyedeki antrenmanların fazla olması. Hem uzun koşu olsun hem duran top kullanma olsun. Ama şu şekilde bir set bize gerçekten güzel olur. Dediğim gibi bu setin içerisinde eğer biz oyuncumuzu daha çok arttırmak istiyorsak birden fazla rakibe pres uygulama gerçekten bizim için güzel olacaktır savunmacımızı geliştirmek için. Ee, ama hücum e, özelliğinden ortayı arttırmak istiyorsak da duran top kullanmayı şurada kaldırmış oldum. Hücumdan, e, pardon savunmadan duran top kullanmayı, pardon affedersiniz, ortaları savunmayla savunma bölümünden, hücumdan da duran top kullanmayı alarak orta seviyemizi arttırabiliriz. Dediğim gibi fiziksel ve zihinsel gelişimden de kondisyon, agresiflik, hızı arttıracak germe antrenmanı, merdivenli karaoke, özellikle uzun koşuyla da avantajı sağlarız. Evet arkadaşlar, genel olarak setimiz bu şekilde. Isınmayla başlayıp germeyle bitirebiliriz. Pek çok kez yaptığımız gibi. Rakibe pres uygulama, ortaları savunmayla da Savunmacımızı arttırırız. Ortayı da arttırırız. Orta bölümünü. Duran top kullanmayla da ortadaki eksik. Çünkü bir tek sadece alabileceğimiz ortaları savunma haricinde duran top kullanmadan diğerlerimizi de alabiliriz. Evet arkadaşlar, bu güzel bir set D L ve D R'yi geliştirmek için. Ee, on altı dakika olmuş. Açıkçası bu kadar çok konuştuğumun farkında değildim. Kusura bakmayın diyorum. Hakkınızı helal edin. Ee, iyi güzel tekniklerde, taktiklerde, diğer taktik videolarında görüşmek üzere diyorum. İyi günler.